Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın reklam çekimleri sırasında paylaştığı muhteşem kamera arkası görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerinden, en özel ve en muhteşem paylaşımlarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve özel görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.